Merhabalar herkese. Benim ismim Süleyman. Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. İtalya'da eğitim sohbetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ekibimizle birlikte Milano'dayız ve durağımız Milano Devlet Üniversitesi. Öğrencilerimizden Mert'i davet ettik bizlerle söyleşi yapması için. Sağ olsun kendisi de davetimizi kırmayıp geldi. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk. Ee, merhaba, ismim Mert. Ee, iki senedir Milano'da, Milano Üniversitesi'nde I P L E bölümünde okuyorum. Ee, burada yurtta yaşıyorum. Ee, ben de zamanında PISA'yla Süleyman Bey'le beraber buraya gelmiştim. Çok yardımcı olmuştu kendisi bana, sağ olsun. Öyle.
Milano Devlet Üniversitesi Sosyal Bilimler alanında İtalya'nın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Aynı zamanda da dünyanın en iyi iki yüz üniversitesi arasında. Bu gördüğünüz kampüs Milano Devlet Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi'nin ana yerleşkesi diyebiliriz. Mert burada İngilizce Uluslararası Ekonomi, Siyaset Bilimi ve Politika eğitimi almakta. Bu ikinci senesi. Mert, bölümünü rica etsem biraz kısaca tanıtabilir misin?
Tabii, tabii.
İçerik olarak.
Tamam. Ee, bölümüm I P L E bölümü International Politics, Law and Economics olarak geçiyor. Ee, burada ne yapıyoruz? Genel olarak uluslararası politika öğreniyoruz aslında. Bir de yanından istersek hukuk ya da ekonomi arasında tercih yapıyoruz. Bu tercihi de ikinci senemizde yapıyoruz. Ee, ama bölüm çok güzel bir bölüm. Özellikle böyle her alandan, sosyal bilimler alanında bize katkı sağlıyorlar ve master'da daha çok yoğunlaşmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Ee, çok böyle nitelikli elemanlar yetiştiriyorlar. Hocalarımız çok güzel. Ee, çok memnunum genel olarak.
Türkiye'de de Galatasaray Üniversitesi'ni sanırım bıraktın.
Aynen. Türkiye'de Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazanmıştım.
Nasıl?
Ee,
Galatasaray Üniversitesi Türkiye'nin sayılı iyi üniversitelerinden bir tanesi.
aynen öyle. Aynen öyle.
Çok aslında radikal bir karar olmuş.
<laughs> Evet, evet. Ya benim için biraz Avrupa hayali çok büyüktü. Ee, normalde ben yüksek lisansta Galatasaray'ı bitirip sonrasında gelmek istiyordum ama dedim ki neden bekleyeyim, geleyim fırsat varken, sonra bir anda geldim.
Bu kararından dolayı pişman mısın?
Yok, hiç değilim, hiç değilim. Çok memnunum. Yani Milano çok güzel bir şehir. Çok mutluyum burada öğrenci olmaktan.
Süper. Peki bu bölüme kabul almak için hangi aşamalar geçtin, geçtin?
Bu bölüme kabul almak için ilk önce e, bir baktım. İlk önce bölümü araştırdım tabii ki. Bölüm bana uygun mu ona karar verdim. Karar verdikten sonra bölüm TOLC sınavıyla alım yapıyordu. TOLC sınavıyla alım yaptığını öğrendikten sonra e, işte TOLC sınavı neymiş, nasıl çalışırım, onlar ayrı bir süreç oldu tabii ki. E, sonrasında sınava girdim. Sınavdan yüksek bir skor aldım. Skoru aldıktan sonra da işte üniversiteye başvurdum. Sonrasında zaten vize başvuruları gibi gibi devam ettim.
Evet. Aslında Mert hızlıca bir süreci anlattı ama gerçekten hani vakit alan işlemler. Öncelikle İtalya'da bir üniversiteye karar vermeniz gerekiyor. Üniversite ve bölüme karar verdikten sonra hangi sınavla alım yapıyorsa mutlaka o sınava iyi bir hazırlık süreci bence e, yapmak lazım. Çünkü yıldan yıla başvuran uluslararası öğrenci sayısı da arttığı için rekabet giderek artıyor, puanlar yükselmekte.
E, güzel bir sınav hazırlığı yaparsanız arkadaşlar İtalyan üniversitelerinden kabul almak bence çok çok zor değil. E, zaten üniversite devlet üniversitesi olduğu için çok cüzi miktarda eğitim harçları var. Bunun yanında da ister İtalyan ister uluslararası öğrenciler olsun İtalyan hükümetinin fonladığı burs programları var.
Evet.
Kabul aldıktan sonra sizler de devlet burslarına müracaat edebilirsiniz. İki yıldır sen de bu burslardan faydalanıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, üniversitenin sosyal imkanlarından çok yoğun faydalanıyorum. Çünkü hem burs olsun, bize para yardımı yapmaları olsun, hem de bize yemek yardımı yapıyorlar. Her gün bir kartımız var, o karttan günlük bize bir limit sunuyorlar ve anlaşmalı restoranlarda yemek yiyebiliyoruz.
Onun yanında okul harcı ödemiyor gibisin. Bir de nakdi para desteği veriyorlar.
Aynen, aynen. Hem okul harcı ödemiyorum hem nakdi para desteği hem de yemek desteği ayrıca veriyorlar sağ olsunlar.
Gerçekten çok iyi imkanlar. Zaten İtalya'nın bir yanıyla da popüler olmasının en temel sebebi devlet üniversitelerinin ücretsiz olması. Bunun yanında da yaşam giderlerinde öğrencileri burslarla fonlamaları.
Aynen öyle.
Ee, İtalyanca'nın yanında da bir sürü programı da tamamen İngilizce olarak sunuyorlar.
Evet.
Sen de İngilizce eğitim alıyorsun ama bölümden mezun olabilmek için İtalyanca bilmek zorunda.
Aynen. Evet, evet. Yani adamlar bize diyor ki üniversitemiz, e, hani sen burada İngilizce okuyorsun tamam ama sonuçta bizim ülkemizde öğrenim görüyorsun ve burada bir iş hayatına başlamak da istiyorsun. O yüzden bize diyorlar ki sen mezun olmadan B iki İtalyanca belgeni bize vermiş ol. Bu da bölümümüzün gerekliliklerinden biridir ki yani okul bize bu zorunluluğu sunmamış olsaydı bile e, gerekli gibi bir şey diyebilirdik yani burada İtalya'da yaşayıp.
Kesinlikle. Bir de üç yıl öğrenci hayatı içerisinde İtalyanca öğrenmek bence çok çok zor olmalı.
Kesinlikle, evet.
Bazı öğrencilerimiz İtalyanca ihmal ediyor olabilirler ama benim onlara tavsiyem e, İtalyancayı öğrenmeleri mutlaka. Çünkü bir üniversite diploması kadar bence e, önemli ikinci bir yabancı dili öğrenebilmek, özellikle bu dünya konjonktüründe.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, Mert, üniversitede hocalarla ilişkiniz nasıl? Özellikle herhangi bir ayrımcılık hiç hissettiğin oldu mu?
Yok yani e, çok nadiren böyle şakalaşmalar oluyor ama o da zaten gereğidir yani. Profesörlerimiz genel olarak çok tatlılar hepsi. Ee, çok genç profesörlerimiz var, çok canlı dinamikler. Onun dışında yaşlı olanlar da artık tecrübeleriyle belli bir yere gelmişler ve kendilerini anlatıyorlar. Ve her adımda yani ofisleri açık, e-postaları açık, her zaman iletişime geçebiliyorsunuz. Ee, hiçbir konuda çekinmiyorlar. Ee, daha önce böyle ayrımcılık yaşadığım olmadı. Hatta böyle pozitif ayrımcılık bile oldu oldu. Yani bir tarih dersim vardı. Türk olduğumu öğrenince sözlüde çok güzel sohbet etmiştik. Çok keyifli vakit geçirmiştik.
Evet. Ben de İtalya'da master yaparken şunu fark ettim.
Ayrımcılık sayılır mı bilmem.
Dersleri düzenli takip ediyorsan ve hocalarla kurduğun bir iletişim varsa hocalar bence pozitif ayrımcılık sağlıyorlar.
Hı hı. Aynen öyle. Zaten yani e, bizim bölümümüzde de öğrencilerin çoğunluğu Derse gelmekten bile çekinebiliyor bazen. O yüzden derse geldiğinizde ve öğretmenle güzel bir ilişkiniz olduğunda zaten bir sıfır önde oluyorsunuz yani.
Kes,
Öğretmenler çok saygı duyuyor. Dersi takip etmek en önemli bir şey için onlar için.
kesinlikle. Milano, Türkiye'de hani İstanbul neyse İtalya'da da Milano bence öyle.
Aynen.
Avrupa'nın zaten lokomotif büyük şehirlerinden biri. Hayat İtalya'nın diğer şehirlerine sadece kıyasla değil, diğer Avrupa şehirlerine göre de pahalı diyebiliriz.
Evet.
Ee, Milano'da bir öğrenci olarak yaşam gideri ne kadar oluyor? Yani senin özelinde sormak istesek.
Ya benim özelimde konuşmak gerekirse ben yurtta kalıyorum. Yurt masrafım iki yüz elli dersek, e, sonrasında kendi cep harçlığımda işte e, market alışverişimdir, arkadaşlarımla gezme tozmalarımdır. Onu da böyle bir iki yüz iki yüz elli dersek aslında aylık böyle beş yüz euroya çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorum. Hani istediğimi de yapıyorum, geziyorum, tozuyorum, konserler, müzeler, bunları da yapıyorum. E, Yani beş yüz diyebilirim, dört yüz beş yüz.
Ama burada önemli kısım okulun yurdunda kalman.
Tabii ki, tabii ki zaten.
<laughs> Okulun yurdunda kalmasan zaten altı yüz yedi yüz lirayı belki konaklama gideri olarak o konuda kesinlikle.
Aynen. Aynen öyle. Ya ben çok şanslıyım o konuda yurt bana çıktığı için. Yurt çıkmasaydı direkt baştan konaklama.
Yurt çıkmadığı durumda bence ortalama bin euro civarında bir aylık yaşam gideri.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani yurt direkt benim masrafımı yarı yarıya indiriyor. Aynen öyle diyebiliriz.
Kesinlikle. Peki bu süreçte Pisa Edu'nun sana ne gibi faydaları oldu?
Pisa Edu ya aslında ben ilk karar verdiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Hani İtalya'ya gelmek, İtalya'da üniversiteler falan. Sadece böyle Google'a yazdım İtalya'ya nasıl gelirim diye. Sonra Pisa'nın sahibi birkaç şirket karşıma çıktı. Pisa da karşıma çıktı. Sonra görüştüm, en böyle bana sıcak yakın hissettiğim siz oldunuz, Pisa şirketi. Ee, sonrasında gerek okul seçme olsun, bana bölümler sunmak olsun, sonra bölümlere nasıl hazırlanacağım olsun, kaynak seçimi olsun, her şeyde yardımcı oldular. Sonra sınava girdim, kazandım. Sınav kayıtları, onları zaten saymıyorum. Her şeyle beraberdik. Ee, sonrasında beraber vize başvurumuzu yaptık. Buraya geldiğimde aynı şekilde e, Kazım Bey yardımcı oldu bana. Kendisi burs başvurularında ve yurt başvurularında çok yardımcı oldu. Yani şu an burada yaşadığım hayatın büyük bir çoğunluğunu Pisa'ya borçluyum diyebilirim.
Süper. Biz de senin için her şeyin yolunda gitmiş olmasına e, çok sevindik. Peki son olarak İtalya'da eğitim almak isteyen öğrencilere ne tavsiye edersin?
Ne tavsiye ederim? Arkadaşlar, en büyük tavsiyelerimden biri kesinlikle buraya böyle az da olsa bir İtalyanca öğrenerek gelmeniz olur. Çünkü insanlar İngilizce bölüm okuyacağım diye küçümseyebiliyorlar İtalyancayı ama İtalyanca olmadan burada hayatınız bir takım zorlaşabiliyor, bir tık zorlaşabiliyor. O yüzden bir A bir, A iki İtalyancanızı bilin, gelin hep beraber mutlu mutlu hayatınızı sürdürün derim.
E, son olarak aslında son soru dedim ama İtalya'nın en zor bulduğun hususlar neler yani?
En zor bulduğum hususlar.
İtalya'nın zorlu yanları.
En zor yanı ya benim için e, Türkiye'den yine biraz alışığız ama burada bürokrasi ayağı bazen çok zorlayabiliyor. Hani aynen, <laughs> aynen.
Herkes çoğunlukla bundan şikayetçi.
Yani devlet işleri olsun, hani İtalyanca bilmiyorsanız zaten ayrı bir zorluğu var kendine has ama İtalyanca biliyorsanız bile hani devlet dairesi saatleri, çalışma üslupları, e, o deadline'ları bazen kendileri bile önemsemiyorlar. Bir tarih koyuyorlar, onları önemsemiyorlar falan.
Bunun dışında, bunun dışında
Onun dışında çok büyük bir şeyim yok, çekincem yok.
İtalya'da hayat güzel.
Çok güzel, keyifli. Bir de özellikle Türkiye'den gelen bir öğrenci olarak hem kültürler çok yakın, mutfağımız çok yakın, buranın insanları da çok sıcak, samimi.
Kesinlikle. Sıcak gerçekten.
Çok keyifli yani burada öğrenci hayatı.
Çok güzel. Mert, tekrardan davetimizi kabul ettiğin için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu videoyu yakın zamanda YouTube hesabımıza da yükleyeceğiz. Bu bilgileri paylaşma amacımız İtalya'ya gelmeye düşünen öğrencilere faydalı, aydınlatıcı bilgiler vermekte. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.